Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen hafta Okcoin ile ilgili bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Okcoin'e nasıl üye olunur, KYC doğrulaması nasıl yapılır ve buradan para yatırma, para çekme işlemleri nasıl yapılır ilgili bir video çekmiştim. Bildiğiniz gibi Okcoin arkadaşlar referans linkiyle üye olduğunuzda hem referans olduğunuz kişiye hem de size 50 dolarlık Bitcoin veriyordu ve bunu 6 ay sonra çekim açıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar Okcoin Coin Market Cap'te zaten hacim sıralaması ilk 30'da ve her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Arkadaşlar ben güvenilir bir borsa olduğunu düşünüyorum. O yüzden de sizlere bunu tanıtıyorum. Buna üye olmak, bu işlemleri yapmak tamamen sizin tercihiniz. Ben kimseye olun ya da olmayın demiyorum ama şu zor günlerde 50 dolar yaklaşık şu anda 850-900 lira gibi bir para yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben şimdi sizlere geçenki videoda birçok arkadaşımız KYC doğrulamasını yaptı, buraya yatırım yaptı ama para kazanamadı. Bu tamamen benim hatam. Neden? Çünkü buraya para transferi değil de bankamatik kartı ya da kredi kartıyla para yatırarak bu ödülden faydalanacağımızın noktasını ben kaçırdığım için sizler bunu alamadınız. Şimdi ben tekrardan sizlere bunun detaylarından bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, Okcoin toplamda 100 dolarlık bir ödül veriyor. Bunu da hem referans olan kişiye hem de referansa 50'şer dolar olarak bölüştürüyor. Fakat buraya referanssız üye olunduğunda bunu vermiyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere hem çekim hem Bitcoin bana yatırdıklarının kanıtını göstermek için hemen şöyle aşağı indiğimde arkadaşlar portföyümde gördüğünüz gibi bana 50 dolarlık Bitcoin'i verdi sevgili arkadaşlar. Bunu da fakat 6 ay sonra kullanabileceğiz. BTC 50 dolar yazıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da nasıl elde ettik? Arkadaşlar ben kendi eşime benim referans linkimle üye açtım. Kredi kartıyla para yatırdım ve bu ödülü kazandım. Eğer sizler Okcoin'e nasıl üye olunur bilmiyorsanız, KYC doğrulaması nasıl yapılır bilmiyorsanız hemen aşağıdaki videoyu izleyerek bunu öğrenebilirsiniz. Ben bu videoda size kredi kartıyla nasıl para yatırılır bunu göstereceğim sevgili arkadaşlar. Okcoin sitesine giriş yaptınız sevgili arkadaşlar. Bu ödülden faydalanabilmek için hemen aşağıda kripto satın al butonuna tıklıyorsunuz. Kripto satın al butonuna tıkladıktan sonra sevgili arkadaşlar benim tavsiyem sizlere buradan XLM almanız. XLM. Her coin olabiliyor. Yeter ki bankamatik kartı ya da kredi kartı almanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu alırken de arkadaşlar bankamatik ve kredi kartınızın internet alışverişine, yurt dışı alışverişine açık olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar alacağız, hemen geri çekeceğiz. Bir de şöyle bir nokta var arkadaşlar. Biraz sonra sizlere göstereceğim. Burada en az 100 dolarlık diyor fakat bizler 101 dolarlık bir alışveriş yapalım. Yaklaşık 374 tane XLM alacağız. Zaten bunu da hemen aldıktan sonra geri çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben 101 dolar yazdım.
Sadece bir kezi seçtim ve aşağıda gördüğünüz gibi siyah bir şu an tarayıcımdan görünmüyor. Hemen şunu şöyle küçülteyim. Aşağıda siyah siparişinizi gözden geçirin diye bir buton var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş durumu 101 dolarlık sevgili arkadaşlar. Sadece bir kez kartımdan gerçekleşecek. Ve ödeme şekli diye bir buton var orada. Ödeme türünüzü seçin diyor arkadaşlar. Ödeme türünü seçin de yeni hesap ekle diye bir buton göreceksiniz. Yeni hesap ekleye tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kredi kartı, banka kartı. Arkadaşlar sadece Visa kart ve Mastercard yapıyorsunuz. Zaten sizlerin elinde de bu kartlar olduğunu düşünüyorum. Bankamatik kartı da olur, kredi kartı da olur arkadaşlar. Günlük limit kalan diyor 10.000 dolarlık en fazla günlük yatırım yapabiliyoruz. Hemen üstteki butona tıklıyorum arkadaşlar. Burada adresleriniz gelecek. Devam et butonuna tıklıyorsunuz burada. Ve kredi kartı ya da banka kartının sizlerin kendinize ait olması gerekiyor. Kart number, son kullanım tarihi ve kredi kartınızın arkasında bulunan 3 haneli kodu giriyorsunuz ve devam et butonuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada bunu yaparken sizlerden %4'lük bir komisyon alacak. Yani 100 dolar yatırırsanız 4 dolar kesecek. Şimdi burada ben devreye gireceğim. Eğer ki benim referans linkimle üye oldunuz, geldiniz bu işlemleri yatırdınız. Sizlere ben bu 4 doları hemen aşağıya bıraktım. Telegram grubuna geliyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam ben bu yatırımımı yaptım. Ben çekimle yaptım. Benden 4 dolar kesti. Ben sizi hemen anında grupta canlı olarak hemen XLM cüzdan adresinize 4 dolarlık XLM'yi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Tek şart benim referans linkimle. Zaten referans linkiyle üye olmazsanız sizler bunu yapamazsınız. Eğer ki önceki videoda referans linkiyle üye olduysanız ve yatırım yapacaksanız yine gelirsiniz o Telegram grubuna. Yazarsınız arkadaşlar. Hocam ben bunu yaptım. Sonra ben kontrollerimi sağlarım sevgili arkadaşlar. Hemen hesabınıza orada bana o gruptan dekontlarını atarsınız. Ben de size hemen hesabınıza atarım arkadaşlar. 4 dolar anında bu işlemi yapın. 4 doları gelin benden alın sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi sizlerle kart numaramızı, son kullanım tarihimizi ve kredi kartının arkasında bulunan ya da bankamatik kartının arkasında bulunan CVV'yi yazıp devam et butonuna tıklayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kredi kartı bilgilerimi girdim. Şimdi devam et butonuna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, kartımı tanımladım. Şimdi tekrardan kripto satın al butonuna tıklıyorum. 101 dolarlık XLM alacağım. Bitcoin değil de XLM'yi seçiyorum hemen. Evet, 374 tane XLM alacağım. Siparişinizi gözden geçir butonuna tıkladım. Mastercard gördüğünüz gibi çıktı burada. Toplamda gördüğünüz gibi 4 dolarlık bir işlem ücreti alacak benden. Siparişimi onaylıyorum. Mutlaka kredi kartınızın yurt dışının internetin açık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bankanızla devam edin butonu çıktı karşıma.
Birazdan 3D onaylama yapacağım arkadaşlar. Ben bu işlemi Akbank kredi kartı ile gerçekleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Okcoin ile ilgili yanıma çekti. Ben SMS'i seçeceğim. Telefon numarama gönderilsin istiyorum. Evet, SMS onayını bekliyorum arkadaşlar. SMS'imi girdim. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimin başarıyla gerçekleştirdim. Şimdi ben artık gördüğünüz gibi başarı ticaretiniz tamamladı diyor. Belki daha sonra diyorum. Belki daha sonra dedikten sonra arkadaşlar ana ekrana geldim. Kredi kartımdan çekilip buraya aktarılmasını bekleyeceksiniz sizler de. Bunu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar gece 3 gibi ya da bir 24 saat sonra zaten gördüğünüz gibi 50 dolarlık Bitcoin hediyesini hem sizlere hem bana verecek arkadaşlar. Sizlere geldikten sonra hemen gelin Telegram kanalına. Hocam bana geldi deyin, mail adresini verin, ben hemen kontrol edeyim. Anında gruptan canlı olarak hemen 4 dolarınızı göndereceğim sevgili arkadaşlar. XTB cüzdan adresinizi atarsınız, anında göndereceğim. Zaten sizler de gruptan yazacaksınız bunları. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Eğer ki sizler nasıl hala üye olunur bilmiyorsanız, nasıl KYC doğrulaması nasıl yapılır bilmiyorsanız, yatırma ve çekme işlemleri bilmiyorsanız ise aşağı bırakacağım video linkinden mutlaka izleyin arkadaşlar. Çok basit, kredi kartıyla ya da bankamatik kartıyla nasıl para yatırılacağınızı zaten sizlere göstermiş oldum sevgili arkadaşlar. Yine takıldığınız sorular olursa buyurun Telegram kanalına gelin ya da yorumlara bırakın, cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.